A B D için korkunç senaryo. Haziran başından itibaren borçlarını ödeyemeyebilir. Güney Kıbrıs ve İsrail gaz sahalarını birbirine bağlayacak bir boru hattı inşaatı üzerinde çalışıyor. İmran Han, Genelkurmay Başkanı'nı kendisine karşı kişisel kin beslemekle suçladı. Savunma Sanayi Başkanlığı ve Aselsan TUSAŞ'tan radar ve elektronik harp için yeni hamle. Economist dergisinden seçim itirafı. Anketlere kandık. Seçimler dünya basınında büyük yankı uyandırdı. İşte dikkat çeken manşetler. Arkadaşlar selamünaleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. A B D Hazine Bakanı Janet Yellen, pazartesi günü yaptığı açıklamada yeni verilerin Kongre kamu borç tavanını yükseltmediği takdirde A B D'nin bir Haziran'dan itibaren borçlarını ödeyemeyebileceği yönündeki önceki uyarısını doğruladığını söyledi. Yellen, A B D yönetiminin faturalarını ödeyemez hale gelmesi durumunda federal çalışanların maaşlarını ödeyememesine yol açacak ve bunun da şirketler üzerindeki etkisiyle birlikte faiz oranlarında önemli bir artışa yol açacak felaket sonuçları olacağı konusunda uyarıda bulundu. Cumhuriyetçi Meclis Başkanı Kevin McCarthy'ye gönderilen bir mektupta, değerlendirmemiz Kongrenin kamu borç tavanını Haziran ayı başlarında ve muhtemelen bir Haziran'a kadar yükseltmemesi veya askıya almaması halinde hazinenin muhtemelen hükümetin yükümlülüklerini tam olarak karşılayamayacağı yönündedir, dedi. A B D Ocak ayında otuz bir nokta dört trilyon dolarlık borçlanma tavanına ulaştı ve Hazine Bakanlığı devlet faaliyetlerini finanse etmeye devam etmesine izin veren istisnai önlemler aldı. Ancak Agence France Presse'ye göre Kongre borç tavanını yükseltmez veya olağanüstü araçlar tüketilmeden önce askıya almazsa ülke yükümlülüklerini yerine getirememekle tehdit edilecek ve ekonomi için korkunç sonuçlar doğuracak. Arap medyası Şarkul Evsat'ın haberine göre Güney Kıbrıs Rum Yönetimi Enerji Bakanı Yorgo Papanastasiou, Lefkoşa ve Tel Aviv'in açık denizdeki gaz sahalarını birbirine bağlayacak bir boru hattı inşası hakkında görüşmelerde bulunduğunu duyurdu. Papanastasiou, gazetecilere yaptığı açıklamalarda gazı Doğu Akdeniz'den Avrupa kıtasına taşımak için Doğu Akdeniz boru hattını kurmak yerine Kıbrıs'ta bir merkezden gazı sıvılaştırarak taşımak için bir seyir koridoru kurulmasından bahsetti. Şubat ayında seçilen yeni yönetimin enerji planları hakkında bir muhalefet partisine briefing verdikten sonra hedefimiz düşük maliyette elektrik üretmek, bu nedenle doğalgazın bölgeden gelmesi gerekiyor dedi. Kıbrıs'ın yirmi dokuz Mayıs'ta sektör paydaşlarıyla bir çalıştaya ev sahipliği yapacağını da sözlerine ekledi. Gaz sıvılaştırma merkezinin kurulmasının yaklaşık iki buçuk yıl sürebileceğini, İsrail'e boru hattının inşasının ise yaklaşık on sekiz ay süreceğini söyledi. Doğu Akdeniz gazını Avrupa'ya taşımak için iki bin kilometrelik bir boru hattı inşa etme planları hakkında yaklaşık on yıldır görüşmeler yapılıyor ve Avrupa Birliği muhtemelen projeyi kısmen finanse edecek.
Papanastasiou, koridor olacak, onu kurmaya çalışacağız ve boru hattı yerine İsrail ile Avrupa arasında Kıbrıs'tan geçecek bir bağlantı olacak dedi. Kıbrıs'tan sıvılaştırılmış gazın Asya'da dahil olmak üzere tüm pazarlara gönderilme olasılığını belirterek, Kıbrıs'tan Avrupa'nın geri kalanına sıvılaştırılmış biçimde geçen varsayımsal bir boru hattı olarak kabul edilebileceğine işaret etti. İsrail'le Orta Doğu analisti Fransman ise Doğu Akdeniz'den Hindistan'a uzanan, başta Türkiye ve İran olmak üzere Orta Doğu'da kurulan ittifaklarla mücadeleyi amaçlayan bir ittifakın ortaya çıkmasıyla karşı karşıyayız. Türkiye, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilen Türk-Libya mutabakatının yanında Mavi Vatan'ı her şekilde dayatmaya hazırlanıyor, dedi. Pakistan eski Başbakanı İmran Han, Genelkurmay Başkanı'nı kendisine karşı kişisel kin beslemekle tutuklanmasını ve partisine baskı yapılmasını emretmekle suçladı. İmran Han, yaklaşık yüz paramiliter polis tarafından gözaltına alındığı dramatik bir haftanın ardından Lahore'daki evinden The Guardian gazetesine röportaj verdi. Eski başbakan, gözaltına alınmamın arkasında şüphesiz ordu var. Pakistan şu anda Genelkurmay Başkanı tarafından yönetiliyor. Bize yönelik baskı Genelkurmay Başkanı tarafından yapılıyor, dedi. Han, kendisi ve Pakistan Adalet Hareketi'nden yedi kişinin gözaltına alınmasının ordunun aşırı baskısını gösterdiğini söyleyerek şu ifadelerle devam etti. Ordu kanunlarının üzerinde, askeri istihbarat teşkilatı kanunlarının üzerinde. Eğer birileri kanunların üzerinde ise o zaman orman yasaları geçerlidir. İnsanlar yakalayabilir, gözaltına alabilir, kaçırabilirsin. Yargıçları etkilemeye çalışırsın. Medyayı baskı altına alırsın. Kurumların sorumluluğu yoktur. Bu demokratik değildir, dedi. Han'la Genelkurmay Başkanı General Asım Munir arasındaki ilişki, Han'ın Munir'i iki bin on dokuzda başbakanken üst düzey bir askeri istihbarat görevinden almasından bu yana gergin. Münir ve diğer üst düzey askeri figürlerin iktidara geri dönmemesini sağlayarak çıkar elde ettiklerini iddia eden Han, korktular, seçimleri silip süpüreceğimizi biliyorlar. Bu yüzden beni hapse atmak için bahane arıyorlar, dedi. Pakistan'ın bağımsızlığını kazandığı bin dokuz yüz kırk yediden bu yana çok sayıda siyasetçi hapsedildi. Ancak çok azı en az üç darbe gerçekleştiren ve ülkeyi otuz yıldan fazla yöneten orduya doğrudan meydan okudu. Pakistan ordusunun liderleri hem iç hem de dış politikada geniş etkiye sahip. Nisan iki bin yirmi ikide devrilen ancak bu yılki seçimlerde iktidara geri dönmek için geniş popülaritesine güvenen Han'ın gözaltına alınması ülke çapında şiddetli protestolara yol açtı. İmran Han, aleyhindeki davaların hükümet ve ordunun iktidara dönmesini engelleme kampanyasının bir parçası olduğunu vurguluyor. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı ile Aselsan TUSAŞ iş ortaklığı arasında radar ve elektronik harp sistemleri tedariki, aviyonik yazılım geliştirilmesi ve entegrasyonuna yönelik bir sözleşme imzalandı. Söz konusu sözleşmenin Hava Sorj platformu ile ilgili olabileceği değerlendiriliyor. Hava Sorj projesi, Türk Hava Kuvvetleri'nin ihtiyaç duyduğu elektronik harp özel görev uçaklarının geliştirilmesi amacıyla oluşturuldu.
TUSAŞ ve ASELSAN iş ortaklığı tarafından yürütülen projeyle Türk Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın ihtiyacını karşılamak üzere hava platformunda uzaktan elektronik destek ve elektronik taarruz kabiliyetlerine sahip hava S O J uçaklarının yanı sıra planlama ve eğitim merkezleri, hangar ve S O J filo binaları, yedek parçalar, yer destek ekipmanıyla eğitim ve entegre lojistik destek hizmetler de sağlanacak. Geliştirme faaliyetleri devam eden Hava S O J, dünyada sadece savunma sanayinde söz sahibi birkaç firma tarafından gerçekleştirilebilecek. Oldukça karmaşık ve yüksek zorluk derecesine sahip bir proje. Hizmete girdiğinde Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na bölgede hava üstünlüğü kazandıracak. Bu yönüyle hava S O J sistemleri ülke için stratejik bir öneme sahip. Sistemin sahip olduğu kabiliyetler önemli bir caydırıcılık unsuru katacağı için Türkiye'nin etkin ve aktif bir dış politika izlenmesi hedefine katkı sağlayacak. Savaş zamanında oldukça etkin bir silah görevini üstlenen bu sistem, barış zamanında da düşmanlar için caydırıcı bir unsur olacak. yirmi yılı aşkın süredir gündemde olan Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın çok uzun zamandır ihtiyacı olan hava S O J sistemlerinin geçici kabulleri iki bin yirmi beş yılının ikinci yarısında başlayacak. Uçakların tamamıyla hizmete girmesi ise iki bin yirmi altı sonu itibariyle gerçekleşecek. Sistem gereksinimleri gözden geçirme aşaması tamamlanan projenin ön tasarım çalışmaları devam ediyor. Seçim süreci boyunca Cumhurbaşkanı Erdoğan aleyhinde yayınlar yapan Ekonomist'ten bir itiraf geldi. Dergi, Kılıçdaroğlu'nun önce olduğu anketlerin gerçeği yansıtmadığını yazdı. Türkiye, pazar günü sandık başına giderek Cumhurbaşkanı ve milletvekili seçimleri için oy kullandı. İlk andan itibaren rakiplerine büyük fark atan Recep Tayyip Erdoğan ve Cumhur İttifakı seçimlerden zaferle çıktı. Y S K'nın geçici sonuçlarına göre Cumhur İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Erdoğan yüzde kırk dokuz virgül elli bir, Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu yüzde kırk dört virgül seksen, Ata İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Sinan Oğan yüzde beş virgül on yedi, Muharrem İnce ise yüzde sıfır virgül kırk dört oy aldı. Seçim süresi boyunca Cumhurbaşkanı Erdoğan aleyhinde yayınlar yapan Ekonomist'ten bir itiraf geldi. Dün Kemal Kılıçdaroğlu ağır bir hezimete uğradı minvalinde açıklama yapan dergi, dün akşam saatlerinde ise sosyal medya hesabı Twitter üzerinden Türkiye'deki seçimlerle ilgili bir analize yer verdiği haberini paylaştı. İki hafta sonra ikinci turun olacağını ifade eden dergi, Millet İttifakı'nın adayı Kılıçdaroğlu yalnızca yüzde kırk beş oy alabildi. Bu her ne kadar ikinci tur için yeterli olsa da durum hem anketörlerin hem de Kılıçdaroğlu'nun beklediğinin çok altında kaldı dedi. Erdoğan'ın anketlerde ilk kez geride gözüktüğünü ama sonuçların hiç de böyle olmadığını yazan dergi şu ifadeleri kullandı. Kılıçdaroğlu'nun performansı o kadar yetersizdi ki C H P lideri ikinci turu kazanma şansı elde etmek için Bay Oğan'ın seçimlerinin neredeyse tamamını etkilemek zorunda kalacak. Bu olası görünmüyor. Erdoğan kariyerinde ilk kez seçimlere anketlerdeki ana rakibinin ardından girmişti. Şimdi ikinci turda kazanmanın açık favorisi gibi görünüyor. Milletvekilliği seçimlerinden de bahseden The Economist, Kılıçdaroğlu ve partisi C H P sandalye seçimlerinde daha da kötü bir performans sergiledi açıklamasında bulundu. Haberde oranlar hem anketörlerin hem de Kılıçdaroğlu'nun beklediğinin çok altında kaldı sözlerine yer verildi.
The Economist adeta dergisi, kirli algı operasyonunun adeta bayrak tutanı olmuştu. Seçim sürecine girildiğinden beri Başkan Erdoğan ve AK Parti hükümetini karalayıcı, skandal propagandaları imza atan The Economist, tüm sosyal medya hesaplarını propaganda aracına çevirdi. Economist, Mayıs ayı kapağında iki bin yirmi üçün en önemli seçimleri başlığıyla okurlarının karşısına çıkarken Erdoğan gitmeli ifadelerini kullandı. Kapakta oy verin, demokrasiyi kurtarın, Erdoğan gitmeli ifadeleri yer aldı. Cumhurbaşkanı seçiminde adayların salt çoğunluğu alamaması nedeniyle Türkiye, yirmi sekiz Mayıs'ta yeni Cumhurbaşkanını belirlemek için tekrar sandık başına gidecek. Peki dünya basını on dört Mayıs'ta düzenlenen ilk tur seçimleri için ne dedi? Dünya basını Türkiye'de düzenlenen Cumhurbaşkanı ve yirmi sekizinci dönem milletvekili seçimlerini çoğunlukla manşetlerine taşırken seçimlere ve sonuçlarına geniş yer verdi. Avrupa ve A B D'nin önde gelen gazeteleri ve haber kuruluşları Türkiye'deki seçimleri manşetten gördü. Haberlerde Yedili Masa'nın Cumhurbaşkanı adayı ve C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ile Cumhur İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın oy oranlarına yer verilerek resmi olmayan ilk sonuçlara göre yüzde elli eşiğinin geçilemediğine işaret edildi. New York Times seçimleri manşetine taşıyarak çoğunluk Erdoğan'dan kaçarken gerginlikle beklenen Türkiye seçimlerinde ikinci tura gidiliyor başlığını attı. Haberin sürmanşetinde ise seçimin sonuçları yirmi sekiz Mayıs'ta Türkiye'nin siyasi dokusunu yeniden şekillendirebilecek ikinci turda zafer kazanmak için Erdoğan ve Kılıçdaroğlu arasında iki haftalık bir mücadele için zemin oluşturdu ifadesine yer verildi. Washington Post gazetesi de seçim sonuçları için Türkiye'deki başa baş yarışta Erdoğan muhtemelen ikinci tura hazırlanıyor başlığını kullandı. Haberin içeriğinde seçim ve oy sayım sürecinde Erdoğan ve Kılıçdaroğlu'nun yaptığı açıklamalara da yer verildi. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.